O anın hikayesinden iyi akşamlar herkese. <laughs> Bak götü biraz toparlamışım, farkında mısın? <laughs> Erkekler aldatır mı yoksa nasıl anlarız aldattığını diye. Ben bunu ayakta anlatabilirim. <laughs> Kalktım böyle ayakta anlattım ama yıkıldı ortalık. Ben 20 dakikada gittim, 50 dakika kaldım programda. Reyting yıkıldı çünkü. Sana isim koyarsam bağlanacağım, o yüzden isim koymayacağım sana. Kimin adını koyduysam bağlandım çünkü. Abi ben havalimanında göre böyle yaptı. Ay sana dedi parfüm alacağım. Tuturken niye dedim ya? Ben dedi yurt dışında karşılaştığım her ünlü arkadaşımı görünce parfüm alıyorum. Meğer neden yapıyormuş biliyor musun? Ben onu kıskanıyorum zannediyor. Nazarı göndermek için kendinden bir şey vermek istiyormuş bana. O anın hikayesinden iyi akşamlar herkese. Merhabalar, Aşkım Kapışmak ben. Bakalım o anın hikayesine ne olacak? Hoş geldin. <laughs> Hoş bulduk. <laughs> Sevgili Sabah'ın programı o zamanlar, yani biliyorsun CNN Türk'te bayağı bir ses getiren program. Ben de bir kitap yazmışım. Bahçeli Evler Çocuk Esirgeme Kurumu'nda o zaman çalışıyorum. Kitabı işte bu ajanslar biliyorsun televizyonculara gönderiyor. Büyük bir <laughs> adımdan dolayı davet edildim programa. Kitaptan dolayı değil. Canlı yayın bana dediler ki işte rahmetli Defne Joy da vardı. Buzda dans yapıyorlardı o zaman Acun'un ekibinde. Dediler ki bir 20 dakika sen birebir alacak Sabah Hanım sizi. İşte Sabah Tümer geldi etti. Ben de böyle yapıyorum içimden. Ulan hani bu şansı yakala yakala, bu golü attın attın yani. Sabah da kahkahalarıyla meşhur ya. İşte bir soru sordu. Erkekler aldatır mı yoksa nasıl anlarız aldattığını diye. Dedim ben bunu ayakta anlatabilirim. <laughs> Kalktım böyle ayakta anlattım ama yıkıldı ortalık. Ben 20 dakikada gittim, 50 dakika kaldım programda. Reyting yıkıldı çünkü. O sabah kalktığımda başka bir aşkım olarak kalkmıştım yani. Hani inanılmaz derece dizi teklifleri, TV programı teklifleri falan. O dönem yani aslında zaman, mekan, kişiler ve yani iş bir yere gelen patlarsın ya, kendiliğinden viral bir şey olmuş. Ya abi bak tanımıyorsun, no name'sin. Gidiyorsun Chris'te sana soru soran bile yok, su içer misin diye bile yok. Program başlıyor, hani sunucu bile gelip merhaba hoş geldin falan diyor. Böyle çünkü no name'sin yani. Anlatabiliyor muyum? O ilişki olmadığı için ben dedim ki yani okey bunu ben yapacağım yani. Başka türlü olmayacak. Bu golü attın attın. Oldu da yani, şükürler olsun. <laughs> Allah'ım ya. Yani bu hatırlamıyorum tabii bunu kaç sene oldu, nerede oldu bilmiyorum ama böyle artistik pozlar ne kadar işte değişik giyiniyormuşum o zaman ya. Ağzım burnum kaymış. Kitap çıktı, patladım filan. O zaman böyle ajan şey diyor ya management ekibine işte bir fotoğraf çekimi lazım. Niye? Afişlere gerekiyor, işte basına gerekiyor. Basın fotoğraflarından bir tanesi de o amaçla çekilmişti. Ya bu yayın evi, İnkılap Yayın Evi. İlk böyle ilk kitabımın çok sattığı dönemler fuardı galiba, kitap fuarıydı. Baksana böyle, böyle duruyorum böyle. Kitap çıktıktan sonra imza günleri oluyor ya. İşte TÜYAP fuarlarına katılıyorduk İnkılap Yayın Evi'yle. O fuarlardan bir tanesi. İmza günü sonrasıydı. Ahmet sevgili editörümdü. Ahmet'le fotoğraf çekmişiz. O zamanlar kitap çok satılırdı, okunurdu. Ama şimdi biliyorsun dijitalden dolayı çok fazla rağbet görmüyor ve TÜYAP gibi bir şey vardı ya. TÜYAP kitap fuarı bilirsin yani. Çok popülerdi, katılımı çok yüksekti. Biz de yazar olarak katılmak zorundaydık öyle. Benim de hoşuma gidiyordu çünkü sosyal medya böyle değil, yoktu.
Okurla buluştuğumuz ender anlardan bir tanesiydi. Hala çok kıymetlidir bence bir yazar için imza günü. <laughs> Bak götü biraz toparlamışım, farkında mısın? <laughs> Tabii tabii. <laughs> Biraz para kazandığım dönemler bunlar. <laughs> Nemlendirici alabildiğim anlar. Ondan önce yok yani. Artık makyajım falan var yani. Geliyor gidiyor makyaj yapıyor. Bir tık yani bir daha iyi. Ben BKM Mutfak'ta sahne alıyordum. Ya orada şöyle oldu. Ben işte stand-upçılar çok ilgimi çekiyor. Hala da öyle çok saygı duyuyorum, severim. Sendeki çok konuşuyoruz bunları. Ben BKM Mutfağa gittim, dedim ki ben burada stand-up yapacağım. Amacım hani stand-upçı olmak değil, sahneyi geliştirmek için. O dönemler işte kadın erkek ilişkileri, kadınlar sağdan erkekler soldan. Onun için çektirdiğim bir fotoğraftı. Ne kadar erilmiş. Evet be. Vallahi billahi. Ama vallahi para değiştiriyor insan. <laughs> Değiştiriyor abi, kabul edin bunu yani. Bak götü başı kapartıyor topar. <laughs> Şimdi biraz. <laughs> O sakal ne ya? Modaydı o zamanlar, hatırlıyor musun? Ona buradan buraya bırakmak gibi. Ben her modaya uymuşum ha.
Başkalarıyla kim?
<laughs> Ben de hastanede şu an ya.
Başkalarıyla kendini kıyaslamayacaksın. Tamam mı? Sen kendinle ol.
Vallahi billahi 2 gündür hastanede.
Aynen. Ben sana avlan derken kendin için avlan diyorum. Ben kendim için değil ki. Her sabah kalktığında birazcık bir şeyler yap ya.
Ay yerim götünü senin. Götünü yerim.
Sinekler uçuyor, avlamıyorsun.
<laughs> Martı geliyor sıçıyor.
Martı gitti geldi sıçtı tepemize. Hiç. Daha cesur olabilirsin, sana söyleyeyim, tamam mı? Daha cesur olabilirsin. Ben sana inanıyorum. Önemli olan senin de kendine inanman. Miyavlamakla olmuyor. Olmuyor.
Ben normalde hani kedi ve köpek beslemiyordum işimden dolayı. Çünkü bir residence'da yaşıyorum, uygun değil, sürekli turnedeyim, işteyim, güçteyim ama ailece yaşadığımız zamanlarda bir kedimiz vardı bizim. Müzik stüdyom vardı işte, biliyorsun 2 sene önce Balat'ta açmıştım. Ya bir müzisyen arkadaşım oraya işte kız arkadaşıyla geliyor. Mahallenin köşesinde böyle 2 aylık bir kedi buluyorlar. Gözler artık kör olmuş yani bu şeyden ne yaşadıysa. Dedim bak ben kediye bakamam. Ama bu kediyi ameliyat ettirmem gerekiyor. Evde de 2-3 kişiyiz. Genç, benden daha gençler. Buna bakabilecekseniz ben bu kediyi sahipleneyim. Yani birlikte bakalım. Kediyi götür hastaneye, ameliyat, git gel, git gel derken ben buna bağlan. O günden beri hayatımda, iyi ki de hayatımda. Ben 3 ay isim koymadım ona. Çünkü her an gidecek gibi bakıyordum. Çünkü biri ona, ben turnedeyim yani zor. Dedim ki ona ben bir gün, sana isim koyarsam bağlanacağım, o yüzden isim koymayacağım sana. Kimin adını koyduysam bağlandım çünkü.
Vedalaşmak senin için ne ifade ediyor?
Şöyle iyi bir ilişkide vedalaşmıyorum zaten kimseyle. Genelde kötü bitiyor benim <laughs> ilişkilerim yani baktığımda.
Dostane olarak da söylüyorum.
Aynen.
Hayat
Dostuna veda edemezsin ki, sadece mesafen soğur, bir süre sonra az az görüşmeye başlarsın. O artık arada bir görüştüğün birine dönüşmeye başlar. Niyetim sorgulanır, niyetini sorgularım. Ve gerçekten verdiğin kadar alamadığım ilişkiler varsa ben direkt konuşuyorum herkesle. Mesela bir tane ünlü bir arkadaş var. Ona <laughs> ünlü olmadan önce sürekli arardı ederdi. Ünlü olmaya başladı.
Sahnelere çıkmaya başladı. Çok ilginç bir anıdan bahsedeceğim. Almanya turnesindeyim. Bu kişi de böyle sahnelere çıkan biri. Bir gün ben tabii çok popüler. Şimdi popüler şöyle, senin alanında sen popülersindir. Ben benim alanımda buradayım böyle. Çok anlaşılır bir yerde. Ben de demiyorum ki Tarkan'ın bilmem neyim yani. Abi havalimanında karşılaştık yurt dışında. Onun çıktığı sahnede 5000 kişi, 3000 kişi olabilir. Okey. Ben de işte 400-500 kişi sahne alıyorum. Abi ben havalimanında göre böyle yaptı. Ay sana dedi parfüm alacağım. Tuturken niye dedim ya? Ben dedi yurt dışında karşılaştığım her ünlü arkadaşımı görünce parfüm alıyorum. Meğer neden yapıyormuş biliyor musun? Ben onu kıskanıyorum zannediyor. Nazarı göndermek için kendinden bir şey vermek istiyormuş bana. Mesela atıyorum sen benden çok rahatsız oldun.
Hı hı.
Ondan sonra hemen böyle ay bu da senin olsun falan diyerek böyle nazarı gönderiyor falan. Anlatabiliyor muyum? Bunu öyle bir ben olan uzmanım anlamıyorum yani hani falan. Çok teşekkür ederim, istemiyorum, ne gerek var. O kadar zorladı ki beni. Konu nereden nereye geldi ya?
<laughs> Değil mi muhabbet oğlum?
Vallahi billahi ya. Çenem düştüm de şey olmuyor. O benim dostum değil, dostum gibi davranandı. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra hayatımda yavaş yavaş çıkar bir günde yazdım ona. Bana iyi gelmiyor senin ilişkin benimle. Çok ünlü biri ya bir de. İyi gelmiyor gerçekten. Çünkü dedim ne zaman birini aramak istediğinde benden numara istiyorsun. Onun dışında hiçbir şekilde. Ulan ben içeri girdim çıktım, arama yok. Sorma yok. Gelme yok. Bilmem ne yok. Ben silerim yani. Abi bak, insanların iyi günleri kötü günleri olabilir.
Ben
Anlatabiliyor muyum? Herkesin hayatı yoğun da olabilir. Nezarete girmişsin. Bir yakının ölmüş. Bir kere aramıyorsan ama sen onun üzerine beni arayıp işte atıyorum tamamen. İşte Sezen Aksu numarası sende var mı diye soruyorsan ben senin ağzına sıçarım yani. Anladın mı? Öyle tatlı tatlı sıçtım gönderdim.
Carpe Diem bu senin ilk üç kitabından biri mi?
İlk üç kitabı, üçüncü kitabım aynen Fransa'da yazmıştım. Daha doğrusu şöyle bir şey. Böyle çocukken kaçıyordum ya evden. Ben böyle biraz parayı bulduktan sonra dedim ki bu durmak istemiyorum, gitmek istiyorum. İşte Dolce Vita Tayland'da kaldım bir 3 ay. Carpe Diem Fransa'ya, Paris'e geçtim. 4-5 ay orada kaldım. Kitabın bütünü orada yazmıyordum. Yani mesela atıyorum Montenegro'da, Nepal'de, Almanya'da, İspanya'da, Barcelona'da bayağı bir kaldım hatta.
Vay. Sırf bu kitap.
Her kitabı burada başlıyordum yazmaya. 3'te 2'si bitiyor. Sonunu böyle bahane ediyordum. Böyle dünya şeyi çeviriyordum. Nereye gelirse burası geldi. Oraya gidiyordum.
Aa, rastgele.
Tabii tabii gidiyordum. Tabii ki bazıları çok uzak oluyor. New York'ta yaptığım bir şey vardı mesela. Gidiyorum orada kalabileyim. Son 3 kitaba kadar bütün kitapların bir finali hep böyle farklı ülkelerde oldu.
Bu en çok satan kitaplarından değil mi aynı zamanda?
Evet, bu bestseller'e falan girdi. 700 bin üzerinde sattı.
Ne diyorsun?
Tabii tabii. Baya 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 bir yani.
Carpe Diem bilinen bir tabir aslında.
Anda kalmak.
Sen evet o zaman bayağı Facebook'ta, Twitter'da sürekli insanların biyografisine Carpe Diem yazmaya başladı.
Evet.
Hani Cecelis gibi bir akım olmuştu.
<laughs> Tam öyleydi. <laughs> Kapya. <laughs> Acı biber. <laughs>
Bu aynı zamanda senin neyin logosu?
Logom gibi bir şey oldu ya.
Ha.
Bu şöyle söyleyeyim, biber patladıktan sonra çok teşekkür ederim. Takipçiler falan fanlar bunu yapmaya başladı. Hatta biz dedik ki böyle bu biber aldı başını gidiyor, buna bir şey yapalım. Ondan sonra bazı biber görsellerin patentlerini falan aldık. Takıları çıkacak bir markayla anlaştık. Kaliteli iyi bir şey olsun. Çünkü çok fazla şu an biliyorsun yani büyük markalar biberi aldı kullanıyorlar. Biz dedik ki bunun birkaçının patentini alalım kendi yapacağımız işler için. Sonuçta biber bu yani herkes kullanabilir sonuçta. Bu da takipçilerden birinin yaptığı tasarımı çok hoşumuza gitti. Hatta bazı sahnelerde kullandık biz bunu. Daha hani böyle iyi gelişmiş versiyonlarını kullandık.
Bu Carpe Biber bir proje miydi yoksa bir anda anlık mı çıktı?
Abi değil, mesela benim hani ailem, dostlarım izliyor, biliyorlar. Ben bir 9-10 yıldır ben her sabah biber yiyorum. Bu nasıl bir alışkanlık bilmiyorum ama her sabah kapya biber yiyorum. Şöyle tık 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 sert bir şey biliyorsun, kırt ediyor falan. Onun da sebebi şu arkadaşlar. Hani sık sık cips yiyorsanız sert bir şey, öfkesi yüksek olan insanlar daha sert şeyler yerler. Mesela aşırı cips yediğiniz dönemler olur mesela. Kıtır kıtır kıtır. O dönem muhakkak öfkeniz yükselmiştir. Biber de benim için öyle bir şeydi. Ona seviyorum, elma armut gibi yiyordum, salatalık gibi. Bir gün böyle bir video çekiyorum işte 2 gün gözaltından sonra evde oturuyorum, koy gitsin falan modundayım. Elimde biber unutmuşum ama bayağı bir küfürlü konuşuyorum. Böyle bir 20 milyon yakın izlenince kontrolden çıktı. İnsanlar böyle biber yiyip hikaye atmaya, video atmaya başlayınca ben orada tutundum ona. Ya bana iyi geldi açıkçası. <laughs> Memelerime bak. Ya şöyle bir şey oldu. Bunda hikayesi var, bu klip çıkmadı. Şimdi ben böyle müzisyen arkadaşlarla çalışıyorum ediyorum. Bir tane şarkı yaptık. Çok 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 güzel bir şarkı gerçekten. Hatta şu an Mustafa Ceceli'ye verdim, vereceğim yani işte şarkıyı. <laughs> Geçen hatta konuştuk, çok iyi dedi. Okuyacak şarkı çok çok iyi bir şarkı. Sözleri benim, müziği de böyle bir kısmı benim. Abi şarkıya böyle bir arkadaşla düete girdik. Çünkü o da müziğine katkıda bulunmuştu. Şarkı harbiden çok iyi. Klibin senaryosunu ben yazdım. Şöyle olsun böyle olsun falan diye. Öyle bir sahneyi de tasarlamıştı Mert. O sahnede işte cadı var. Büyü yapıyor falan. Ben ölmüşüm orada. Yani o duygumu da boşaltıyorum. O sahnelerden bir tanesi. Diyeceksin şarkı ne oldu? Şarkıyı o çocuğa gıcık olduğum için çıkartmadım. Hakları bende hala.
E niye gitti şarkı?
Abi şöyle oldu. Bu benim sevdiğim müzisyen arkadaşımdı. Konuşurken biz birlikte çalışırken şey demiştik. Hani şarkılar yapıyoruz, kaydediyoruz, insanlara dinletiyoruz falan. Bu şarkıyı da seninle çıkaracağım ama kariyerin daha başındasın. Şunları şunları hallet bilmem ne. Çünkü hani atıyorum bu böyle zıp diye bir şarkıyla ünlü olamazsın. Abi o yolculukta böyle birkaç böyle benimle ilgili şey duydum. <laughs> Gidip orada burada biliyorsun hikayeleri konuşmuş, etmiş bilmem ne, aldım kardeşim öyle mi? Hani falan yapınca lütfen dedim ya hani ben böyle iyi bir şeye vesile olmak istemiyorum senin hayatında. Sen daha ünlü olmadan böyle bunlara başladıysan ünlü olduktan sonra sen benim ebem kersin dedim yani. Hani kusura bakma git başkasıyla yap bunu dedim.
Nereye tutarsınız?
O şarkıyı aldım ondan. Şarkı duruyor şu an. <laughs> Yılbaşı.
Yılbaşı.
Ya yeni yıla böyle arkadaşlar gittikten sonra ben çok yeni yıl kutlamam ama böyle ya abi kutlamıyorum çok fazla ama bir dostlarımla hani bir şeyler oturuyorsun, içiyorsun, eğleniyorsun falan ama çok bende yoktur yeni yıl.
Sen ne yapıyorsun yeni yılda? Hiç bilmiyorum.
Ben genelde 2 yıl öncesine kadar bir son 6 yılımı yurt dışına girdim. Yani oranın Christmas bayramları çok seviyorum.
Tek başına.
Ya arkadaşlar da oluyor bazen tek başıma da. 2 sene kadar Almanya'da benim iş yerim vardı Düsseldorf'ta. Çok alıştım o Christmas pazarlarına falan. Çok seve seve orada geçiriyordum. O pazarlardan aldığım şeyler onlar bu arada. Arkadaşlar gittikten sonra bir yıl başında bızdıkta kaldık baş başa. Öyle çektiğim bir fotoğraftı. Spontane. Sen şimdi gözaltına alınıyorsun. Ama halkın nazarında suçlu oluyorsun. Bu işlerin biraz böyle hani neden alındı, ne oldu, sonucu ne oldu ve çok üzüldüğüm bir şey var orada benim. O yüzden bu ülkede bazı gazetecileri affetmiyorum gerçekten. İsim vermeyeceğim ama yollar açık olmasın inşallah. Şimdi bak, beni sevmeyebilirsin. Çok anlayabilirim bunu. Benim de sevmediğim ama böyle hani atıyorum saygı duyduğum insanlar var. Bu tarihçidir, bu yazardır, gazetecidir, oyuncudur. Bazı insanlar bu memlekette gazeteci değil abi. Hain.
Hain. O kadar iyi biliyorum ki söyleyeyim sana. Birkaçı da onlardan bir tanesi. Pusuda bekliyorlar böyle. Hatta bir tanesi şu an içeride. <laughs> Aynen. Etme, etme bulma dünyası.
O olaydan dolayı mı?
Ya başka bir şeyden girmiş. Abi karşılaştık bir Etiler'de bir restoranda. Kolumda da bir arkadaşımdan aldığım replika bir saat var. Replika abi. Ben 7 milyonluk saat takamam. Yok öyle para. Tanıştık merhaba falan. Geçtim yan masaya. Abi 3 gün sonra ana sayfaya, kendi köşesine 7 milyonluk saati bu ülkede 2 kişi de gördüm. Bir Acun Ilıcalı, bir Aşkım Kapışmak. Abi o gün vergiler, mergi, meblağ benim tepeme binmez mi? Ve pezevenk sen nasıl gazetecisin? Gazeteci nedir? Arar. Dostum, arkadaşım, aşkım. Konuda gördüğüm saat gerçek. Sormaz mısın abi? Sen niye yazıp beni hedef gösteriyorsun? Ben gözaltına alındığımda bu benden nefret eden, anladın mı? Hala benim ne olduğumu anlamaya çalışan ama popülerliğimden nefret eden birkaç tane gazeteci içeri girince hep çat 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 içeri alındı. Dedim ki avukata ben bir yazı yazalım. Dedi ki çıktıktan sonra haber geçelim. Abi bir tanesi çıktığımı, masum olduğumu haber yapmadılar. Tek Özlem Gürses yaptı. Ona şuradan kocaman bir sevgi gönderiyorum ve saygı gönderiyorum. Özlemcim, ben içeriden çıktığımda seninle röportaj yaptım. Ağzının suyu akıp akıp aşkım gözaltına aldı diyen o şerefsiz gazeteciler bir tanesi aramadılar. Siz muhalif de olsanız, onlara söylüyorum, yandaş da olsanız benim nazarımda gazeteci değilsiniz. Özlem, teşekkür ederim. Gazetecilik böyle bir şeydir. Belki yedirmedim, ondan da olabilir. <laughs> Vallahi ya. <clears throat> Bedava oynadım ender filmlerden bir tanesi.
Hadi.
Ya bu proje bana geldiğinde eski menajerimin yakınıydı işte yapımcı. Ondan gerçekten para almadım. Hatta çok ilginç bir şekilde para ister misin diye sormadılar bile. Böyle insanlar var, çok garip değil mi? Çok mutlu oldum. Oynayayım edeyim falan dedim. Benim için farklı bir deneyimdi. Yani ben oyuncu değilim ama biliyorsun birçok anlamda konuk oyuncu olursun ya, öyle bir deneyimdi. Şafak Sezer'le. Ama ilk gün böyle şey yapamadım. Seti terk ettim. Ben oynamayacağım dedim. Çok gergin, stresli bir ortamdı. Ben dedim kimse egosuyla uğraşamam yani. Sonra yapımcı beni akşam aradı, Allah aşkına gel. Abi dedim ben kusura bakma yani. Siz Al Pacino olsanız ben egoyla uğraşamam yani. Kusura bakma. En nefret ettiğim şey de işte set ortamlarında çalışan insanlara karşı yapılan tavırdır. Neyse böyle şeyler yaşadım. Aradı beni işte ol bilmem ne. O zaman kusura bakma bunlar değişecekse gelirim dedim. Gittim oynadım. Dolandırıcı bir pezevengi oynadım orada yani. <laughs> Anladın mı? Böyle şey yaşam koçu. Ormanda ritüeller yapıyor falan böyle. Çok iyi bir deneyimdi. Şafak'a çok teşekkür. Bu anlattığım onunla ilgili değil. Daha başka dinamiklerde özellikle. Güzel bir deneyim oldu. Şimdi devam ediyorum bu arada. Yani bir sinema filminde daha oynadım. Şimdi kendim senaryo yazıyorum. Yani sinopsisleri falan bitti. Onları deneyimleyeceğim. Geliştiriyorum kendimi. Bu da benim için böyle hani ileride böyle torunlarım olmayacak ama sevdiklerimi anlatacağım hikayelerden bir tanesi oldu.
Sana bir şey sorabilir miyim peki?
Tabii.
Mesela böyle roller geldiği zaman yaşam koçu gibi mesela özellikle dolandırıcı yaşam koçu ya burada.
Çok geliyor. Hı.
Seni zedeleyeceğini düşünüyor musun hiç öyle?
Bak dostum, ben orospuyu da oynarım. İbneyi de oynarım, gay'i de oynarım, pezevengi de oynarım, yalancıyı da oynarım, katili de oynarım. Bu oyunculuk. Ben bundan dolayı kendi mesleğime bir şey hissediyorsam bu benim kişilik problemimdir, benimle ilgilidir. Yaptığım işin her zaman arkasında durduğum için ben her türlü şeyi oynarım. Mesela en son oynadığım film çıkacak şimdi, Nasipse Olur 2. Mesela kerane tatlısı satan bir tane Pezevenk oynadım yani, anladın mı? Ben değişik ne yapabilirim onun kafasındayım. Çok geliyor böyle şeyler bana. Ama ben orada zor bir ortam, set ortamı. Bana bir şey katacaksa, eğleneceksem, geliştireceksem kabul ediyorum yani. Ha bu?
Çok güldünüz. Komik bir şey mi var CV'de?
<laughs> CV'de bir şey yok. Tamamen bomboş, ona güldük.
Şimdi Aşkım Bey tabii yani çok dolu değil, ben de farkındayım ama ben de kendimi övmek istemiyorum. Gerekirse bu işin kitabını yazarım. Ben de burada saksı değilim değil mi? Pastacıyım.
Tamam kızma. Kızma da Günfer Hanım, yani bu iş erkek işi ya.
Ya kardeşim, kadınlar pasta yapamıyor mu? Kural mı var? Erkekler mi yapıyor?
Bakın Günfer Hanım, biz her gün kaç katlı düğün pastası yapıyoruz siz biliyor musunuz? Kolay mı onları taşımak? Canım sen evlen. Evlen de millet senin pastanı taşısın. Aşkının peşinde koşacak yaşta ne işin var mutfakta değil mi ya?
İyi o zaman evleneyim ben öyle çoluk çocuğa. Ya kardeşim, aşk doktoru musun sen? Aşk mı soruyorum ben sana? Kaç katlı pasta yapıyor lütfen biliyor musun? Bilmiyorum. Bırak. Pasta taşıyacak adam arıyorsan hamal çağırırsın. Deli mi ne?
Bu oynadığım son filmin ilk serisiydi bu. Şimdi ikisini oynadık işte. İlkinde pastacıydım, battım. Şimdi Kerem Tatlısı satıyorum ikincisinde.
Harbiden ya.
Kariyere bak.
Tatlıdan devam. <laughs>
<laughs> Aynen. Seviyorum böyle yeni deneyimleri. Oyunculukla da ilgili yani kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Gelen şeyleri de değerlendiriyoruz ekiple oturup yapacağım gibi gözüküyor yani.
İlim sahibi olmak başka bir şey, irfan sahibi olmak başka bir şey. Ben de her dinlediğimde böyle kanaat önderlerini ya diyorum ne kadar cahilim, ne kadar çok şey bilmiyorum. Ama irfan sahibi değil bunlar. Yani milleti aşağılayarak, küçümseyerek cahilsiniz, mahilsiniz. Kimsiniz arkadaşım siz? Ha? Bu zenginlerin böyle akıl vermeleri, elitlerin akıl vermeleri. Bir insanın okuması, kendini geliştirmesi, 4-5 dil bilmesi, dünyayı gezmesi, aile, çocukluk travmalarıyla alakalı. Ne şartlarda doğuyor büyüyor bu gençler farkında mısınız? Bir kahve fiyatının haberiniz var mı? Siz bedavadan yaşıyorsunuz. Her gittiğiniz yerde 300-400 bin kaşe alın, oturduğunuz yerden götünüzü rahat millete cahilsiniz deyin. Bir de sizin gibi bir sürü bazı gazeteciler var işte insanları küçümseme duygusu yüksek, halka özellikle. Sizi çıkartıp sizin üzerinizden milleti küçümsüyorlar. Sonra kahkaha atıp bir yerlere yatın. Cahiller cahiller. İstediğiniz kadar ilminiz olsun. İrfanınız yoksa hiçbirinize saygım yok. Bu gençlerin irfan sahibi kanaat önderlerine ihtiyacı var. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben ne ilimsiz ama irfanlı insanlar tanıyorum.
Yani hala arkasındayım bu söylemimin. İlime saygım var ama irfan benim için daha kıymetli. Yani hani akil dediğimiz kesim ülkede çok kıymetli. Hani kendini geliştirmiş ilim sahibi insanlar var. Ama çok ilginç bir şey soracağım sana. Niye bizim ülkedeki ilim sahipleri gençlerle ilişki kuramıyorlar, bağ kuramıyorlar? Bir gencin rol modeli değil mi? Kimler olmalı diye baktığında kaç kişi bunların isimlerini verebilir ki? Bir de gerçekten birazcık parası olan entelektüel gezinen tipleri sevmiyorum ben. Bu entel dantel işleri. İlber Hoca'nın o konuşmalarını zaten eleştirmiştim. Bak ilmini ayrı tutuyorum ha sakın. Birkaç tane böyle aptal yazmış. Sen onun ilmi, oğlum ilmini biliyorum. Okey, ben İlber Hoca'yı her dinlediğimde kendi cehaletimin farkındayım. Okey, ben böyle bir iddiam yok. Üslupta bir şey var yani, anlatabiliyor muyum? Sen bu kadar ekonomik sıkıntılısının olduğu dönemde gençlere dünyaya gezin diyemezsiniz abi.
Diyemezsiniz. Böyle bir şey yok. Ha, onunla ilgili konuşmuştum ya. Dünyaya gezin. Okey abi pardon. Yani bu dünya gezmekten önce gençlerin ulaşmaya çalıştığı başka şeyler var yani burada. Entel, dantel, sosyete, mosfete bunları sevmiyorum abi bunlar. Sıkıntılı bir tipler bunlar yani. Çünkü memlekette birazcık iki kalem kitap okusun, işte birazcık entelektüel olsun, bir halkı küçümseme gibi bir şeye giriyorlar ya. Ben bunu anlamıyorum lan. Yani doğduğun yere insanı niye küçümsüyorsun yani? Tamam, varoş vardır, akil vardır, entelektüel vardır, bilmem ne vardır ama küçümseyerek analiz etmek bana çok şey gelmiyor. Ha bir de yani gerizekalı, gerizekalı, gerizekalı bir yere kadar abi yani hani. Bak ben söylediğimde tuhaf durmuyor ama ilim sahibi değilim ben çünkü. Anlatabiliyor muyum? Ben zaten küçümsem. Ben kızarım. Benim tavırlarımı sinirli görebilirsin, öfke görebilirsin ama küçümseme göremezsin yani. Hani bu İlber Hoca'da o konuda söylemiştim. Tekrar söylüyorum yani ilmine çok saygım var, eğilirim önünde ama üslup biraz dikkat edilmesi gereken bir şey. İrfan ne demek biliyor musun? Bak cahildir ama irfan insani tarafı gelişmiş. Yani üslup, empati kuruyor, şefkat, merhamet sahibi, kapsayıcı ve kucaklayıcı. Keşke ilim sahipleri böyle olsa. Okuduğunuz üniversiteler, okuduğunuz okullar, okuduğunuz kitaplar sizi bir başkasını küçük görecek hale getiriyorsa ben sıçarım öyle ilmin içine yani. Kusura bakma abi. Bir söz vardır, çok severim. Anlatanı severseniz anlattığını da seversiniz. Bu öğretmen için de geçerli, siyasetçi için de geçerli, bir evdeki anne baba için de geçerli. Siz insanı sevince anlattığı da size hoş gelmeye başlıyor. İlber Hoca nazarında söylemem genel anlamda. Önceki sevileceğiz, sonra anlattıklarımız sevilecek. Belki de şu an hepimizin ihtiyacı o. Yani birbirimizi sevmek.
Artık ölümü ve öldürmeyi görünür olmanın, popüler olmanın bir yolu haline getirdiniz. Soktunuz gençlerin, çocukların beynine. 19 yaşındaki bir canavarı bir anne baba büyütüyor. Bir katili önce anne baba sonra toplum yetiştirir. Hiç mi görmedin o çocuğun hallerini 19 yaşında o canavar haline dönüşene kadar? Hiç nasıl anne babasın sen? Bir buradan başlamalı. Herkes anne baba olmayacak. Acilen anne baba olmak için insanların izin alması, belli bir şeyden süreçten geçmeleri lazım.
Öyle. Ya gerçekten öyle. Yani görünür olmak çok önemli artık insanlar için. Okey, bir yere kadar anlayabilirim. Ama buradaki yani biliyorsun gençlerde cinayet çok arttı ya böyle. Çok erken yaşta işte atıyorum asıp kesip duruyorlar bazıları. Bu ailede başlıyor. Yani bir anne baba çocuğu okuyabilmeli. Yani çocuğu gördüğünde bunun stresli mi, öfkeli mi, neye eğilimi var? Bence anne baba görmeli önce. Ben bunu komşudan, öğretmenden, doktordan beklemem sokaktaki insan. Önce sen göreceksin. Yani kalkıp da kusura bakmayın Allah korusun ama bir çocuk katil oldu, annesinin babasına çıkıp biz hiç fark etmedik diyemezsin abi. Diyemezsin. Yani o çocuğun akan terini bile görmek zorundasın. Hislerini görmek, o zaman anne baba olmayın abi. Bakın bir insanı toplum böyle katil etmez. Anne babayla başlar. Suçu atacak her şeyi bulursun. Dünya böyle dersin, sokak böyle dersin. Hayır abi.
Öyle bir şey yok. Anne babayla başlıyor her şey. O yüzden belki orada biraz üzülmüştüm. Çok da sinirlenmişim zaten. Yani hani herkes anne baba olmasın. Bak yeni yeni biliyorsun konuşuluyor. Ehliyet gelecek şimdi. Evlilik ehliyeti için filan. Bence anne babalığa da bu gelmeli. Bakın çok kutsal olabilir. Ama herkes anne baba olsun ama bir şeyden geçsin ya. Yani bunu büyütebilecek mi? Filtre olması gerektiğini düşünüyorum. Olur mu bilmiyorum ama üzücü bir şey. Yani görünür olmak. Ben mesela Maltepe cezaevinde çalıştım. 2 sezon kadar. Gönüllü çalışıyordum. 18 yaş altı gençlerle. Ve orada görüyordum gençlerin halini. Evet, travmalar, yaşam şartları zor. Ama ben şuna bile tanık oldum yani. Hani çocuğunu cezaevine gönderirken alkışlayarak içeri sokuyor anne, baba. Böyle anne babalar da var. Niye diyeceksin? Yani çocuk hırsızlık yapıyor ve para getiriyor. Gasp yapıyor ve para getiriyor. Anne baba sormuyor ki nereden getirdin bu parayı diye. Bu çocuk anne babasının ödülünü, sevgisini, onayı almak için yapıyor bunu. Bu yüzden biraz önemli diye düşünüyorum bunlar ya. Yani gerçekten. O yüzden çocuklar kutsaldır. Anne babalar kutsal değildir. Bozmayalım şu çocukların kutsallığını ya. Kocam her sabah uyanınca sevişmek istiyor. Her sabah ya. Bıktım dedi sen vazgeçmiyor. Gerildim vallahi. Bak her sabah sevişiyor. Biz her sabah ne yapıyoruz? Kültür fizik hareketlerimizi yapıyoruz değil mi? İnce motorlar gelişsin diye. Laftan anlamıyorsa nida ses denir böyle. Tamam mı? Nida kullan, beden dilini kullan. Tam böyle yanaş. Elini bırak. Elini yavaş yavaş indir. Onu gel buraya. Yattınız, yataktasınız falan böyle. Şöyle yapacaksın. Tam göz teması kurdun, öpüşmeye çalışıyor. Tam böyle yanaştı. Siktirip gittim başım. Oh.
Böyle çok şey var ya. <laughs> Vallahi billahi. Ben hatırlıyorum, ben çocukken ya bizim mahalledeki kadınların çoğu böyleydi. Ben <laughs> soruyordum böyle diyorum işte atıyorum işte attım Elif teyzemi. Sevişiyor. <laughs> Vallahi hala annemin arkadaşları soruyor mesela atıyorum. Biri başına gelmiş. Daha bugün oldu ya soruyorum işte. Ne diyorum sevişiyor mu? <laughs> Ya da duyunca böyle refleks veriyor yani. <laughs> Ya ben de bunu böyle bir şey mizahla oradan çıkmaya çalışıyorum. Bu aslında birçok kadının yarasıdır. Gerçekten yani. Birçok evlilikte rıza dışı cinsellik var yani. Yani yaşamış kadın yıllarca. Bugün dönüp baktığında bir kadına 50 senelik evli. Bunların birçoğunu yaşamış. İsteme isteme cinsel ilişkiye girmiş. Yani bu kadına geçmişini kim hediye edebilecek tekrar kimse. Ben de oraya böyle bir mizahla geçiyorum ki ne yapsın yaşadığını atsın yani gülerek geçsin yani. Üzücü bir şey aslında baktığında yani. İstemiyorum. <laughs> Senin yüzünden karımla boşanıyoruz. Şükür. Senin ben tam koyayım elime geçersen gibi çoğaltacağım. Ha, hayati bir tehlike yok. Çoğaltmak istiyorum. İşte boşanmış. Ha, yaz. Kaç oldu? Daha çok çoğalmak lazım.
<laughs> Çok geliyor bana böyle. <laughs> Çok geliyor tabii canım yani. Yok sussana filan. <laughs> Bir de ben böyle cevap veriyorum, iyice çıldırıyorlar. Götüne güveniyorsan devam ettir. Ben nasıl yapıyorsun orada? Yok senin yüzünden bilmem ne falan diye. Ya zaten abi gelişmemiş zekalar başarısızlıklarının ya da yol ayrımlarının sorumlusunu hep başkalarında buluyorlar ya. Otur de ya abi, ya medeni insansın. Bir ilişki yürütemedik. Bu evliliği yürütemedik. Sevgimiz azaldı. Ne kadar medeni bir konuşma değil mi bu? Bunu yapamıyor, suçlu arıyor yani. Yapıda var bu suçlu arama. <laughs> Gel. Hayatı tehlike yok demek ki. Çoğaltmak istiyorum.
Abi ağzına sağlık.
<laughs> Sizin de emeklerinize sağlık. <laughs> O anın hikayesinin sonuna geldik. Boşa.